Öncelikle merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber CRİTİCAL OPS oynayacağız. Uzun zaman sonra bir CRİTİCAL OPS oynanış videosu geldi. Evet, çok güzel. Bir dakika arkadaşlar. Uuu, çapraz takım ha. Tamam. Uuu, ye, ye, canım yedim. Şey yaptım, küfür eden olur diye kapadım. Nasılsa şey rankta falan değiliz. Bıçak. Arkadaşlar bu arada bunu şunu fark ettim. Bu bizim iyi, ilk sesli CRİTİCAL OPS videomuz galiba. Yani bir tane şey var. Portugal bug'ı videomuz var da. Kim attı lan bu sumu? Hangi beceriksiz? Portugal bug'ı videomuz var da. Oynanış videosu olarak ilk sesli. Ya yamulttu. Yamulduk mu yamulttuk mu belli değil.
Breach wins.
Aa, X kırk beş var. İyi. Silah almayacağım. Bence yeneriz ya. altı sıfır. Yeneriz yaparız. Smoke attı biri. Abi şuraya smoke atanlara gıcık oluyorum ya. Rakipten alırız bir silah. Aa, arkaladı. Tamam, bitti şimdi onların işi. Arkadaşlar bu arada yakın zamanda Plants versus. Zombies atmayı da düşünüyorum. Emil'de soracağım kanal sahibine ne zaman atacağını. Aa. Tamam. Ben bir kilimi aldım. Uuu. Bana davet atabilirsiniz. CRİTİCAL Ops'ta keser makinesi adım. Ora nere? Ha şey. <laughs> Arkadaşlar bu arada belki kanal sahibiyle de çekebiliriz CRİTİCAL OPS. Onu da bir sorarız.
Öldü. Hadi helal Utku. Oha. Hadi. Oha. Yamukluk da on numara. Oha aldı. S G. Tamam. Ben bu sefer oradan değil. Şuradan gidiyor. Aa bel. Bala bak ya. Sinir oluyorum şöyle ya. Bir, iki gündür aynı şey oluyor. Adamlar bala kafadan vuruyor ya. Sadece CRİTİCAL Ops'ta da değil. Başka oyunlarda da yaşıyorum. Başka oyunlarda benim P U B G değil bu arada. P U B G seven bir insan değilim. Başka oyunlara ama P U B G girmiyor. Ha bir de şey diyeceksiniz. Madem P U B G'yi sevmiyorsun, neden videosunu çektin? Belki izlenir diye çektim. Arkadaşlar bu arada e, şunu söyleyeyim, burası Türk haritası. <laughs> Söylemiş miydim ki? Belki söylemişimdir. Evet, iki iki altı sıfırdı hayaller. Tamam, alabildiğimizin en iyisini alalım. Dual aldık. Tamam. Şuradan gireceğim bu sefer. Şu, direkt oradan değil, buradan. Ya abi bak yine aynı şeyi yaşadım ya. Değiştir yamukta değil. Bir dakika. Şimdi tam oturdum. Daha demin yatarak oynuyordum. Oo, güzelmiş şey. Benim bıçak, benim bıçaktan iyi.
Hadi. Adam da iyi oynuyor. Rakipteki P'ler olmasa. Ha şimdi takımlar yer değiştirdi. Ben bir elime avuk alacağım az sonra. Gerisini onlar düşünsün. Yayın fışkırıyor. Farkındayım. Oo, üç kişiler kaç. Gideyim şöyle.
Coalition wins.
Hmm. X T kırk beş seviyorum. Şimdiki. Ben yine aynı yola gideceğim. X T kırk beş ile alamadığım killleri alacağım. İnşallah bu hayaller hayatlara dönmez. Adam gelse gelmiyor ki kimse. Lan nasıl? Ba- bug mı oldu adam direkt yok mu oldu anla anam. Aa, adam bir kişi kalmış la. Gerçekten çok güzel bir video. Rakip bir kişi kaldı. Ez yapacağız şimdi onu. Oo. Şimdi ez vakti geliyor. Adam yok. Flash atanım ben. Tamam. Hiçbirimiz korkmuyoruz var ya yürürken. Ay gitti bence. Bence base pusuyor. Şurada pusuyor.
Nerede oğlum bu adam? Hadi Ezvin yapacağız, hadi çık. Çık, seninle mi uğraşacağız biz ya? Adam B'ye de gelmiş olabilir. Adam da bizim o.
Bomb has been planted.
Buraya kurmadı mı? A'ya kurmuş. Neden F P S'im düşük gibi geliyor bana? Ya, sanki oyun kasıyor. Hadi be! Bomba belki kafasında patlardı da. Videoda şov yapmış olurdu.
Bomb has been defused.
Avgumu aldı hıyar. Şimdi bitti. Evet, oyunun son turu. Deagle sağlam baba. Çek çek. Şöyle güzel bıçak şov yapalım. Adam oynuyor bu arada.
Coalition wins.
Yeah. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.